Yaralı Kalbim yeni bölümde neler olacak? Analiz videomuza geçmeden önce Yaralı Kalbim dizisi çok güzel, hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun, sayımızı görelim. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Man, Get'in ofiste çalışmasını kabul eder. Get ofiste çalışırken başına gelmeyen kalmaz. Man sinirlense de Get'in yaptığı kurtarma operasyonları sayesinde rahat nefes alır. Savitri Man'in ofisine gelir. Get ile tanışan Savitri onun Get hakkında söylediklerini dinler. Ardından Man ile görüşür. Savitri torunların birleşmesinden memnun olduğunu söylerken Man, Dev'in bu hafta Hindistan'a döneceğini söyler. Savitri neden konağa gelmediğini sorar. Man, Dadi'nin onu kovduğunu, bu yüzden oraya gelmeyeceğini söyler. Savitri neden konağa gelmediğini sorar. Man, Dadi'nin onu kovduğunu, bu yüzden oraya gelmeyeceğini söyler. Adi elinde Dev Pammi ve Kamya için vize belgeleri olan bir dosya ile gelir. Get, Adi'yi fark eder ve Man'in onu kovmaktan söz edip etmediğini sorar. Adi dosyayı kapatır ve hayır der. Ancak bundan sonra Get herhangi bir hata yapmamalıdır. Daha sonra bu dosyanın M'ye gitmesi gerektiğini ve kardeşi hakkında önemli belgeler içerdiğinden onu düşürmemesi gerektiğini söylüyor. Get dosyaları alır, dikkati dağılır ve sonra Adi'ye Kanada Büyükelçiliğinden birini tanıyıp tanımadığını sorar. Adi evet demeye başlar ancak sonra geri döner ve Get'in Man ile bunun hakkında konuşması gerektiğini söyler. Onun daha fazla insan tanıdığını belirtir ama önce Get'in dosyayı dikkatlice alması gerekiyor. Kanada'da Dev Pami'ye bu hafta gerçekten Hindistan'a gidip gitmeyeceklerini sorduğunda bir dergi okuyor, Dev yukarı bakıyor ve Kamya, Pami'nin havalimanına vardıklarında tutuklanacakmış gibi bundan bahsettiğini söylüyor. Dev ve Pami endişeye kapılır ancak Kamya şaka yaptığını söyler. Pami Hindistan'a gitmekten korkmadığını ancak Get ile karşılaşmaktan korktuğunu söyler. Hindistan'da Nanitra yatak odasına dikiliyor. Get'le yattığı için Dev'e öfkelendiği zaman ve verdiği cevabı düşünüyor. Dev'in sadece kendisine ait olduğunu Dev'in resmi karşısında söylüyor. Man önemli müşteriler olduğunu Get'e hatırlatır ve hata yapmamasını ister. Get sunum dosyasına yanlışlıkla başka kağıtlar koyar. Müşteriler geldiğinde Man hayal kırıklığını yaşar. Ancak Get onların kalbini kazanmayı başarır. Müşteriler ondan etkilenir ancak Man ilk kez müşterilerden böyle laflar işittiğini söyleyerek Get'i azarlar. Sizler de Yaralı Kalbim dizisi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Yaralı Kalbim yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Yaralı Kalbim dizisi videosu için alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.